Bugün Minecraft'ta canlar en pahalı güvenli evleri test edeceğiz. Şimdi burada bayağı bir şey var. Bu ne? E bu boş. Bu dolandırıcılık sayarım ben bunu. O yüzden geçiyorum. Dur. Şimdi bu ne? O ilk güvenli evimizin malzemeleri burada. Craftlara bakarsak evet. Arctic Station diye bir şey yaptık. Bayağı garip gözüküyor. Şöyle bir uzağa yerleşelim de. Hadi bakalım. Koydum evimi. Now loading. Aha. <laughs> Şunun güzelliğine bir bakın. İşim olmayanları atarım hemen. Aha. Oo, güvenli ev tamamen oluşturuldu. Ne yap? O ne oğlum? O ne? Saldırıyor mu o? Yok, saldırmıyor galiba. Saldırıyormuş oğlum o ya. Kartopu atan güvenli ev mi olur? Şöyle pek üstüne atlayıp şu kafasına vursam. Tamam, güzel. Güvenli ev benim güvenli evim. Artık bunu koyduğum zaman benim olduğu için bana saldırmayacaktır herhalde. Değil mi canım benim? Aa, benimki bana saldırıyor. İzin vermem. Kırarım. Şimdi güvenli evimize bir girelim bakalım. İçeriği güzelce test edelim. Ne kadar güvenli değil. Evet, bakalım burada neler varmış. O sandıklar bedava alırım. Boş bu. Aa, evin kamerası var. Bu ne? Sen ne işe yarıyorsun? Lan. Aa, dur. Dur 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 dur. Dur dur vurma vurma vurma, tamam. Tamam, e, portalımız varmış. Ve burada bayağı... Abi bir şey diyeceğim, burayı ne koruyor bu ev? Allah! Aa, yavaşlattı bu. Dur, tam kapan şey oluyormuş. İçine çekiyormuş. Önce şu güvenli şeyleri bir kıralım. Tamam, güzel. Bunlara yaklaşmayacağız. Kır. Bunu da kır. Bedava şalkır. Evet. Güvenli evimizde bizi nelerden... Abi kır şunları. Yani bir buz evi için oldukça... Bunlar mayın mı? Abi bu ne? Acid Pleasure Plate. Ne demek o? Oo, wow, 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 çok büyük alana vuruyor. Dur, bu kadar olacağını düşünmemiştim. Abi düşündüğümden daha tehlikeli bir evin içindeyiz ya. Dur, o zaman kıracağım ben seni. Umurumda olmazsın. Kır abi bunları da. Oo, sandıklar var ama abi bunlar boş. Bu güvenli ev neyi koruyor o zaman? Sadece ben gelmeyeyim diye mi yaptınız burayı o zaman? Yapıştır. Yukarı çıkalım. Daha üst katı var buranın ya. Dur bir bakalım neler. Oo, yemem. Aşağı in bakayım sen. Bir şey diyeceğim, ben ne? Taç mahalle mi çıkıyorum? Bu ne oğlum? Kaç katlı yer burası? Oo. <laughs> Şifre. Evet, hemen şifremizi girdik. Açıl bakalım. Acı. Lan hayır hayır. Aa, ama tamam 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 tamam. Abi güvenli evi koruduğu şeylere bak. Hazineye bir şekilde ulaşmayı becerdik. Güzel. Hepsini ikişer tane alacağım. Hepsini ikişer tane alacağım. Hakkım olduğunu düşünüyorum. O kadar uğraştık ettik. Bence hakkımdır. Teşekkür ederim. Ben burada işim kalmadı. Seni de kırayım. Gel bakayım. <laughs> Güzel. Hadi şimdi diğer güvenli evimize bir bakalım. Aynen buradan gidiyor. Geri kilitleyebiliyor muyuz kapıyı peki? Evet. Çaldığımız belli olmasın. İlk güvenli evimizden çaldığımız şeyleri şöyle bir koyalım. Şimdi sırada ikinci güvenli evimiz var. Oo, biraz renkli bir eve gidiyoruz galiba. Secure Brianna Base. Tamam. Ee, bunu buna yapmayacağım herhalde. Onu da şu yönde şöyle bir koyalım bakalım. Umarım güzel bir... Abi ne renkli binaymış bu ya. Yalnız bak direkt su tuzakları benim dikkatimi çekti. Abi bu bayağı tatlı bir bina oldu. Bu güvenli evden çok şeker kız kendinin kalesi gibi duruyor. O, o dur bir dakika, ben zıplama ne?
Ben zıplamadım. Tamam, ben zıplamışım. Yalnız bu ev biraz sadece teknolojik girişleriyle var. Bak o ne oğlum? O ne? Abi ayık bu ne oğlum? Ne özelliği var? Allah! Tamam. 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 Ee, bunu yememem gerekiyordu ama yedim, farkındayım. Ne olduğu bilmediğim için. Bak çok acayip sesler çıkıyor şu an, beni bir germeye başladı. Variller. Tamam, bunun gizli evin gene özül özel özel bir ödül odası olması gerekiyor. Tamam, buralara bir tek tek bakalım. Buralarda önemli bir şey var mı yok mu? Abi bura ne tatlı bir evmiş ya. Güvenli ev değil de bu yaşamalık yer yani. Bunu yemem. O kadar da değil, daha demin yedik. Üst kata mı çıkacağız? Tamam. Evet. Oo. Alan bayağı büyük. Dur bakalım şu yan odalarda bizi bekleyen tuzaklar var mı? Aa bura bahçe ya. Evin içinde bahçesi var. Şunu şuraya koyabilir miyim? Ya da koymayacağım, benim olsun. Çaldım. Yani güvenli evi koruyamazsam ben çalarım onu. Burada bir giriş var. Aa koltuğu var evin. Tatlıymış. Zombi kafası var abi. Dur alayım ben bunu. Bu değerli bir şey. Bunu elde etmek zor. <laughs> Bunu elde etmek zor. Bunu ben çalacağım. Yapacak bir şey yok. Buradan yukarı çıkıyoruz galiba. Abi bir şey diyeceğim. Bu videonun başında başımız dönmezse iyi. Bu ne ya? Hep kat üstüne kat çıkıyorum. Abi baya... He bir dakika. Buranın kilidi farklı. Oku bakayım benim suratımı. Teşekkür ederim. Çok şirin bir suratım olduğunu söylemişlerdi. O demirleri var. Güzel. Elmaslar. Buradan da ham madde çalalım bak. Blok çalmayalım, ham madde çalalım. Netherite. Araya kaynamış ama alırım. Ver. Aa bunu çalamam değil mi? Elmas kazmam yok çünkü. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şu kapıyı kilitleyelim. Oku bakayım benim suratımı. Tamam. Çalmamış gibi. Çalmamış gibi yolumuza devam ediyoruz. O zaman hemen diğer base'e kaçalım. Woohoo! Bu da diğer base'den çaldıklarımız, güzel şeyler çalıyoruz bak. Şimdi sıradaki bu bir şey değil mi? Zengin base'i bu. Secure Emerald Base. Ver bakalım. Bunu da hemen buraya koyalım. Emerald Base inşa... Oo. Harcadığım Emerald bloklar nerede? Ha şurada la. Oo. Bu harbi zengin binasıymış yalnız ha. Evet, Emerald Base'imiz yapıldı. Aa bir dakika direkt. Oo bir dakika. Aa bunları kıramıyorum. Bunları kıramıyorum. Dur o zaman hemen içeri kaçmam lazım. Hadi hadi. Dur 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 dur. Kaçamadım. Hayır. Hayır uzak durun benden. Dur lütfen kaçayım. Lütfen kaçayım. İki saniye verin bana. Tamam bak bak yemem. Yemem. Tamam çok güzel. Vallahi girdim. Ah tamam. Dur tuzağa kal. Takılmayayım şunlara. Şuna takılmayayım. Oh içeri girdim. Tamam. Düşündüğümden zordu girmesi. Aa evde pasta mı var? Abi evde pasta var. Abi ben... Aa o ne? O ne? Sen yaratığa mı dönüşüyorsun? Aa Creeper'a dönüşüyor. Seni öldürürüm, umurumda olmaz. Sandığın içine koyacaktım şunları. Bu alarm. Vasfın ne senin? Ver. Sen benim olacaksın. Evet. Lamba benim oldu artık. Kardeşim base'i inşa eden benim. Çalacak olan da benim. Yapacak bir şey yok. O Creeper tuzağı ne kadar garip bir şey ya. Bakalım burada işimize yarayacak güzel bir şeyler çıkacak mı? Oo ver bakayım. Ya içi boş dispenser mı olur ya? Eee bu kafama düşse bir şey ol... Kafama... Yani şimdi bunu yer deneyeceğim. Aa bak sen. Güzel tuzakmış. Oha vuruyor. Abi bir şey diyeceğim. Bu base'in tuzakları çok garip. Bu ne? Ana örümcek. Aa!
Örümcek spawn oldu. Uzak dur. Uzak dur. Tamam tamam uzak dur. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunu yemem. Oğlum bu çapraz. Av, oğlum sağlam vuruyor bu base'dekiler ha. Benim en fazla canım herhalde burada gitti. Abi base'in köşelerinde de korumalar var. Oha tepesinde de var. Dışarıdan girmeyelim diye yapmışlar. O zaman abi biz kurallara uygun çalacağız. Şurada inelim. Şunlar gene creeper tuzağı mı? Tam değilmiş. <laughs> Paranoyak oldum. Şunu alırım ver. Aa gravity flip trap. Abi bir şey diyeceğim. Buranın ga- He, ganimeti buradan gidiliyor. Gene merdiven. Bir başımız dönecek. Evet üst katımıza ulaştık mı? Abi bir kat daha mı çıkacağım? Garip garip tuzaklar, beni bulaştırmayın ya. Biz nereye çıkıyoruz abi böyle? Heh. Evet tamam güzel. Key kartlı kilidimiz var. Daha basit. Bakalım. Oo. Arkadaş bir fakir benim base ilk base'di galiba. Herkes zengin takılıyor. Baksana netherite'ları falan var. Oo iki tane netherite scrap var. Ha çaldım. O zaman soygunu kaçarak taçlandırırız. Merhaba. Şöyle kaçayım. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Bu ne? Aa kafama yıldırım çak. Ya neyse buraya da güzelce çalmış olduk. Yıldırım tuzağını ayaküstü gördüm. Onu beklemiyordum. Ve diğer yerimiz. Burası biraz daha... Oo. Fire Station. İtfaiye. Bunu da base'in arkasına yaparız artık değil mi? Çok sıkışık oldular yalnız. <laughs> Hmm, kırmızı kırmızı severim. Dizaynı bayağı tatlı. Hadi bakalım. Oo. Oo bak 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 bak. Bu aşağısında bir şey var bunun bak. Güzel. Girişimiz her zamankinden basit oldu. Aa bu nasıl giriş? Direkt tarıtlarla beni karşılıyor. Dur tarıtlara bulaşmadan geçebilir miyim? Görmedin beni. Ya görmedin. Oha itfaiye arabası var. Açılıyor mu kapılar? Lütfen açılıyor de. Ya açılmıyor mu? İtfaiye arabasına binecektim. İtfaiye arabası var abi base'in. Kırıyor mu duvar bu? Ya nasıl duvar kırmıyorsun ya? O zaman şöyle yaparız. Soygun itfaiye arabasıyla yapıyorum bunların yanından geçmek için. Aynen. Abi çok mantıklı hareket değil mi? Tamam tankımı koydum oraya. Hop portalıma girdim. Beni nereye ışınladı acaba? Ben hiç bilmediğim yerlere girdim resmen. İkisinin arasından mı çıktım? Dur geri dön. O iki tarıta çok bulaşmak istemiyorum. Tamam teşekkür ederim. Üst kata çıkacağım ama. Oğlum güvenli evin itfaiye arabası var ya. Aa orada bak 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 bak. Oğlum bunlar ne? Şurada bir şey dönüyor. Abi şu tarıtları hemen bir kırayım. Ya bunlar sıkıntı çıkaracak, bunu biliyoruz yani. Tamam. Şurada bir fan var, onu çok merak ettim. Dur seni bir yok edeyim. Tamam. Evet. Aa dur tarıt var şurada. Dur o tarıta çıkamıyorum. Tamam. Güzel. Senin özelliğin ne? O oha. Abi bu bir dakika bu itmiyor. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse ben ona bulaşmayacağım ya. Canımızı sokakta bulmadığımızı düşünerekten yeni... Bu tuzak mı? Ya tuzak zannettim. Dedim ne kadar şey reflekse bak diyecektim. Ve tabii ki yine bir merdiven çıkışı gerçekleştireceğiz. Ver. Suratım ok. İtfaiye ekibindenim ben. Aynen. Ver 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 ver. Bura Ne oluyor? Bura nereye çık? Oo bir dakika. İtfaiyenin cephaneliği sağlanmış ha. Ender sandıkları falan var. Elmas ver. Oo burada netherite bolmuş. İtfaiye ze... Oğlum güve... O odanın içinde şey var, tarıt var. Odanın içinde tarıt ne arıyor? Tamam ver. Hepsini ver. Oh. En pahalı soygun buranındı galiba. O zaman hemen kaçış planını yapıyoruz. Hop çatıdan. Başka kaçış yok. Güzel, zengin bölgesiydi. Sağlam ganimet çıkarttık, etim benimdir. Sen de mi geleceksin güvenli adaya? He? Çekil bakayım. Oy bir şey değil mi? Ohohoho. Mega Vault. Abi alırım. Yani burayı yaptığımız için ben buranın yerine bir tane daha yapılabilir diye düşünüyorum. Ee, biraz ters bir yere yapmış olma ihtimali yüksek ya. Sandıklar kırıl... <gasps> Tam sandık limitine yapmışım. Abi bu ne? Yalnız giriş direkt zor bak. Adamlar giriş... Burası bayağı değerli bir şey saklıyor olması lazım. Hadi tamam çok güzel. Atlayışımızı gerçekleştirdik. Güzel gidiyoruz şu an. Oo iş dizaynı da güzel ha. Bakalım. Oo direkt Ender Chest var oğlum ilk odadan. Harbi sağlanmış bura. Neleriniz var bakayım sizin? Bura boş. O kadar ganimet demek buraya koymuyorsunuz. Buranın pek güvenliği yok gibi. Yani bana mı öyle geldi acaba? Harbiden burası böyle kendi... Aa bu kadar mı bu? Abi Mega Vault diyorsun, ben zannettim ki. Hadi bakayım. Aa burada lapis bloğu da var ama bak. Lapis bloğunu alırım. Hiçbir base'de yoktu. Bak buranın zenginliği buradan. Keycard'da geri kapatalım da geldiğimiz belli olmasın. Bak iki tane çaldık çok belli olmasın diye. Aa Mega Vault dedi. İçeride sadece iki tane koruma var. İki tane koruma bile yok. Garip bir dizayn tercihi diyelim. Ne diyeyim şimdi? Bir şey de diyemiyorsun. Harbiden ucu ucuna yani. Evet. Ben büyük ümitlerle geldim buraya ama pek sevemedim ne yazık ki ya. Üzdü. Burası bayağı tehlikeli gibi gözüküyor. Neler var burada? Preston Base iki nokta sıfır. Vallahi kırmızı binanın yanına kırmızı güzel gider diye düşünüyorum. Tabi oraya koyamıyoruz çünkü bu bina inşa edilmiş. Ben de ortanıza çakarım bunu. <laughs> Hepiniz bozun hadi bakayım. Bir şey diyeceğim, bu bayağı riskli bir bina. Ametistlerin hepsi gitti. Abi bu ne? Tarıt yok değil mi? Atlayacağım bak. Hop. Karşısı zor gibi. Tamam atladım. Tamam güzel güzel. Ah ne? Abi. Görmedim bir şey diyeyim mi onu? Sıkıntı yok sıkıntı yok. Üst kata mı çıkacağız direkt? Burada gizli... O ne abi? Bir şey diyeyim, ilk defa öyle bir tarıt görüyorum. Senin özelliğin ne? Sen... Hayır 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 hayır. Alev atan tarıt mı olur? Gel buraya. Gel. Tamam. Flame tarıt abi hiç sevmiyorum alevi ya. Alev şeylerinden nefret ederim. Bakalım burada başka neler var. Koridor bayağı genişmiş. Burada ne var? Oo, burada bayağı bir kamera var yalnız. Burada değerli bir şey de yok. Bakayım. Burası da aynı, o zaman hiç buraya bulaşmayacağız. Üst kata mı çıkacağız yine? Yani çıkarım, benden yana sıkıntı yok. Hadi bakalım. Oo, bayağı canlandı. Oha. Abi bayağı iyiymiş. Burada gizli geçit mi var? Bakayım. Abi şöyle bir şey yapıyoruz da gizli geçit olması lazım orada ya. Öf. Bekledim yani. Oo yemem onu. Onu yemem. Çekil bakayım. Höşt höşt. Aa <laughs> ikisi de ısırdı beni. Tamam bu bir daha bulaşmayacağım onlara söz. He, Flame turret. Hızlı davranırsam beni öldüremez. Çok vuruyor. Oha çok vuruyor. Oğlum bir kalbim kaldı. Abi biz nereden gideceğiz o zaman? Şuradan mı? Orası yanlış yol demek ki. Evet burada kasa. Kilidi girdik. Açıl bakalım. Öyle beklenir mi? Adam karşıda bekliyor direkt bak. Bak direkt burada bekliyor bak. Ben buraya ayar oldum, elmaslarını çalarım. Ver. Bir tane zümrüt çal. Zaten bir sürü base'imiz olduğu için. Tamam. Buradan çıkış. He. Yapacak bir şey yok. <laughs> Atlarım aşağı. Vallahi bu base'den çok memnun ayrıldım. En tehlikelisi buydu. Şimdi bu üçünü aynı anda e, üreteceğim. Çünkü bir daha buraya gelmek istemiyorum. Secure Volcano, Stronghold ve Sky Fortress. Belli yani Volcano en tehlikelisi. Ama önce ben bir Sky Fortress'ı koymak istiyorum. Oo. Hadi be. Abi bu ne? Ha çıkış buraymış. Ben dedim oraya ben nasıl çıkacağım? Sky Fortress bayağı tehlikeli bir yermiş. Vakse. Abi. Vantilatörler var biz aşağı atan. Hızlı davranırsam atamaz diye düşünüyorum. Tamam, hızlı davrandık, güzel. Abi neymiş bunlar? Çıkışı çok tehlikeli buranın. Evet geldik mi? Geldik, güzel. Bak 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 direkt tuzaklar. Tamam. Abi karşıda direkt flamethrower var. Ve sağda vantilatör var. Oğlum bu çok tehlikeli burası. Burası en zoru galiba. Oraya hiç bulaşmayacağım bak. Ora bizden bağımsız. Biz buradan gidelim. Abi umarım buranın ganimeti güzeldir. Çünkü çıkışı girişi her şey çok zor buranın. Merhaba kamera, beni görüyor musun? Selam. Abi baksana şunlara ya. Her yer tuzak. Bak bak tarıt var orada bak. Şöyle sakin sakin bir gitsek olmaz mı? Ha? Hemen ganimetlere çöksem. Yani bu kadar... Aa tarıt var. Beni görmüyor değil mi? Görüyormuş. Görüyormuş. Görme beni. Beni görme beni. Beni görme. Heh. Hemen şu suratımızı okutalım. Açıl bakalım. Oo. Yalnız. Buranın hazine odası neymiş? Bir dakika dur bakayım, ben şu yukarı çıkacağım. Bir, bir hoşlantı geldi. Dur bir hoşlantı geldi. Abi. Abi çok iyi be. Peki ben buradan nasıl kaçacağım şimdi? Su var mı? Deneyeceğim, başka çarem yok. Tuttu de tuttu de tuttu de. Al işte. Evet burası farklı bir bina işte. Bu Stronghold. Bu arada en son Volcano Outpost yapacağız. En tehlikelisi o gibi gözüktü çünkü gözüme. Bu çok klasik gözüktü be gözüme şimdilik. Ha bu mu? İnşa ettim mi? Çok zorlandım mı? Ha, bunlara bulaşmadan hemen kenardan kenardan bir yılan kıvraklığıyla. Allah seni. Arkadaş ne kadar. Aman diyeyim. Aman diyeyim, bana bulaşma, aman diyeyim. Tamam o, o tuzağı o çok belliydi ama onu yediğime inanamıyorum. O çok belliydi ama ya. Yani gel beni ye tarzı bir şey diyeceğim. Burası Stronghold ya. Şey var mı acaba içeride? Infested'lar falan. Silverfish'ler. Abi çok fazla tu yer tuzağı var ya. Aşırı fazla yer tuzağı var. Yani rahat hareket etmek imkansız gibi bir şey şu an. Tamam. Bura ne? Oo tamam, beni geri itiyorsun demek ki oraya gitmemi istemiyorsun.
Demek ki oradan gideceğim. Oğlum bura nereye ya? Şu zenginliğe bakar mısın? Evet, şimdi şuradan gitsem. Dur. Bura bayağı te- şunun karşısında olabilir ya. Bir üst kata daha bakalım mı? Tamam. Bu bayağı yukarı gidiyor ama doğru mu gidiyorum ondan emin değilim. Yanlış gidiyormuş. Ama çok dedim yani oraya gitmemi istemiyor. Demek ki oradan gideceğim dedim ya. Abi şuradan hızlıca davranabilir. Oo, kaç tane tarıt var? Abi her yerde tarıt var burada. Tamam güzel. Hayır. Oğlum çok... Oo, kafayı yiyeceğim. Her yerde tuzak var. Aşırı şey sıkıntılı. Ve aha. Yani ende yani bir şekilde bulayım değil mi? Hakkımdır diye düşünüyorum yani. Evet. Ödülümü almaya gel. Bu ne oğlum, fakirlik diz boyu. Baya baya. Acaba içinde şey mi var? Bakayım. Ha oğlum girdim. <laughs> Çıktığım yerden geri girdim. Güzel. Ganimete ulaştığımıza sevindim. O zaman şimdi artık en tehlikelisi diye düşünüyorum bak. Bu da artık sonuncu ve büyük ihtimalle en tehlikelisi. Abi şuraya koyarım. Yerden biraz yüksekte oluşmaya başladı yapı. Niye? Sıkıntı olmasın hocam. Yanmayalım. Ben gene güvenlik açısından çıkmak için bloklarımı aldım da. Neyse şuradan çıkalım abi. Nedense içeride lav varmış gibi geliyor ama. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Hayret, lavlı bir girişi yok. Ama bayağı güzel bir bina. Şöyle bir bak. Oo, volkanın içi oğlum bu. Ee, dur direkt. Oo, direkt alev silahlarıyla karşılaştık. Abi çok vuruyor onlar ya. Of. O zaman hiç bulaşmadan yanlarından geçeceğim abi. Aynen. Tamam. Direkt yanlarından geçeceğim. Onlarla çok savaşılmıyor. Dalıyorlar. Yani vuruyorlar. Sağlam vuruyorlar. Böyle bir yandan geçsem. Şöyle yukarı çıkayım dur. Yukarı çıkayım lütfen. Sana bulaşmak istemiyorum. O tarıtlardan nefret ediyorum. Oğlum her yerde tarıt var. Oha, bu odada da dört tane var sadece. Direkt buradan mı çıkıyoruz acaba? Çok basit olmaz mı ya? <laughs> Harbiden bayağı basit oldu. En tehlikelisi mi? En tehlikelisi ama hazine bayağı yakındaymış. <laughs> Sevindim. Oğlum bayağı uzun bir koridor. Oo! O da şekil. Güzel. Oo. Ver bakayım şunları. Ne haber? Öldürme beni yeter. Tamam. Vallahi şu an herhalde yenemeyeceğimiz bir yer yok. Ben base'den kaçmaya çalışıyorum. Yok abi. Buradan kaçış yok. Oğlum dur dur dur. Dur, tu, tuşu bulamadım. Tuşu bulamadım. <gasps> Tuşu bulamadım abi. Bire basamadım. Delireceğim.